Türk milleti bir kez daha varoluş tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bugüne kadar kırk bin insanımızın canını alan P K K terör örgütü, bizzat vatana ihanet edenlerin elleriyle kahramanlaştırılmak istenmektedir. Lafı uzatmadan, eğip bükmeden duruşumuzu belirtmek istiyoruz. Terörist başı Apo, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiği gün orada olacağız. O gün geldiğinde ya istiklal, ya ölüm ne demek, ihanet edenlere göstereceğiz. Terörist başı meclise girdiği gün, anayasamız yok hükmündedir ve vatanımıza göz dikenlerin koruma kalkanları artık yok demektir. Bozkurt Teşkilatı olarak sizi uyarıyoruz. Askerimizin, polisimizin hatta bebeklerimizin kanını döken o şerefsizi kutsal mabedimiz olan meclise getirirseniz bunun bedelini ödersiniz. Biz kefenimizi ölçtük, karar sizlerin. Ey Türk gençliği! Yüz yıl önce size emanet edilen bu vatanın müdafaa zamanı gelmiştir. Davası vatan olan ülkücüler, milliyetçiler, cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, sağcılar ve solcular. Bozkurt Teşkilatı'nın çağrısına gelin. Yuvanıza dönün ve törenize, atalarınıza, vatanınıza sahip çıkın. Bizim asil kanımızı esaret altına almaya çalışanlar içimize kadar geldi. Bu artık varoluş meselesi olmuştur ve bizim geriye atacak bir adımımız dahi kalmamıştır. Davamız artık hür olma meselesidir. İkinci Kurtuluş Savaşı'nı bize getirenler, vatanı emanet ettiklerimizdir. Bunun geri dönüşü yok. Düşünecek zaman yok. Ya bize katılırsınız ya da teröristlerin tarihe kahraman olarak yazıldığını izlersiniz. Vatan bütünlüğümüz siyasi irade tarafından rehin alınmıştır ve millete zorla ideolojileri dayatılmaktadır. Ya şimdi buna dur dersiniz ya da binlerce yıllık onurunuzu şerefinizi kaybedersiniz. Tarihe Türkler korktu dedirtecek nesil olmayın. Çevrenizde ne kadar Türk varsa elinden tutun ve Bozkurt ocaklarına getirin. Bozkurtlar bu vatanın son kalesidir. Bu kale düşerse vatan düşer.